İyi günler değerli izleyiciler. Bugün on Nisan iki bin yirmi iki Pazar. Korkusuz Gazetesi'nde yayınlanan yazılarımı sizler için okuyorum. İlk yazım acayip yazılar. Hem zamları şikayet edeceksin hem sucuklu yumurta yiyeceksin. Yok ya. İktidar şaşkın mı şaşkın. Hiçbir şeye çare bulamaz halde. Neredeyse her saniye zam yapılıyor. Markete girerken gördüğünüz fiyatlar kasaya geldiğinizde artmış oluyor. Millet şikayetçi, burnundan soluyor, gözlerinden ateş fışkırıyor. İktidarın tek milletvekili bile çarşıya pazara çıkamıyor, halkın arasına karışamıyor, kahvelerde oturamıyor, sohbet edemiyor. A K P'liler ancak gruplar halinde gezebiliyor ya da sadece kendi taraftarlarının olduğu toplantılarda boy gösterebiliyor. Halkın arasına karışamıyorlar ama uzaktan sallamayı da ihmal etmiyorlar. Çıkmış saray yazarlarından biri neymiş efendim para yokmuş, millette para yoksa yedi milyon kişi Bergen filmine nasıl gitti diye soru veriyor densizce. Bir başkası para bol millette kardeşim, trafiğin halini görmüyor musun, benzini elli lira yapsan ne olacak diye ahkam kesiyor. Bir diğeri para yoksa bu alışveriş merkezleri, lokantalar nasıl tıklım tıklım dolu oluyor anlayan beri gelsin diye kendince dalgasını geçiyor. Biraz şikayet edene çıkar telefonunu gösterer şovu, göster şovu bayatladı artık. A K P'liler komik duruma düşmemek için artık bu soruyu sormuyor. Tabii ağzına telefon tıkılması tehlikesi de var. Belki o yüzden artık telefon zırvalaması yapan pek olmuyor. Hele A K P'nin önemli isimlerinden Mahir Ünal'a çok güldüm. Kahramanmaraş'ta bir öğrenci evinde sahura katılmış. Çocuklar pek şikayet etmişler. Yeterli beslenemediklerini, eğlenemediklerini, okula gitmekte bile zorlandıklarını anlatmışlar. Mahir Ünal daha sonra mutfağa geçmiş, canı menemen yapmak istemiş. Bir de ne görsün, tavada sucuk var. Bunlar menemen içine sucuk katmışlar ha. Az önce şikayet etmiyordu bunlar diye şaşkınlıklarını dile getirmiş. Öyle ya, A K P'nin tuzu kuru zenginlerine göre eğer zamlardan falan şikayet ediyorsan sucuk yiyemezsin. Ya ne biliyorsun, belki o çocuk son parasını canım çok çekti diyerek sucuğa verdi. Yoksulluk çeken, bundan yakınan biri kırk yılın başı olsa da iyi bir şey yemesin mi? A K P kafası hayır, şikayet edenin böyle bir hakkı yok. Beğenmeyene kuru ekmek bile fazla görüşünde çünkü. Bunların bir de varlıklı olanının yakınmasına öfkelenenleri de var. Adam kalkmış, ya benzin zammı sana koyar mı? Ne diye şikayet ediyorsun, şov yapıyorsun diyor bir sanatçıya. Sanki o sanatçı çok ayıp bir şey yapmış gibi yıllardır cukkayı topladın, zamlardan yakınmak sana mı kaldı diye azarlanıyor bir de. Bunlar çöküşün, bitişin alametleri. Anlıyorlar mıdır acaba? Bir diğer yazım, hoşuma giden şeyler. otuz yedi yaşından küçükler bunları anlamaz ama bilmeli. Şu meşhur Kumpas Ergenekon davasından da ayrı çekmiş Ankaralı dostum Mahir Akkar göndermiş. Ben de sizinle paylaşmak istedim. bin dokuz yüz seksen beş yılından önce doğanları ele almış A K P Genel Başkanı her fırsatta Türkiye'de bu mu vardı, o mu vardı, her şeyi ben getirdim, benden evvel yoktu bunlar falan diyor ya. İşte ona nazire yaparcasına gerçekten olmayan bazı şeyleri yazmış. Yaşınız ne olursa olsun sanıyorum ilgili okuyacaksınız. Şöyle başlamış Mahir Akkar yazısına. bin dokuz yüz seksen beş yılından önce doğanlar elli, altmış, yetmiş, seksenli yıllarda mı büyüdün? Nasıl oldu da hayatta kalmayı başardın yahu? Sonra maddeleri sıralamış. bir.
Arabaların emniyet kemerleri, kafalıkları ve kesinlikle hava yastıkları yoktu. iki. Arka koltuk tehlikeli değildi, eğlenceliydi. üç. Bebek yatakları ve oyuncaklar renkliydi ya da en azından kurşunlu, muhtelif zehirli maddeleriyle boyanmıştı. dört. Prizlerin, araba kapılarının, ilaç şişelerinin ve kimyasal ev temizleyicilerinin üzerinde çocuk kilitleri yoktu. beş. Kasksız bisiklete ve motosiklete biniliyordu. altı. Steril su şişelerinden değil de bahçe hortumundan ya da muhtelif başka kaynaklardan su içiliyordu. Oyun oynamaya çıkmanın tek şartı hava kararmadan önce eve dönmekti. sekiz. Cep telefonu yoktu ve hiç kimse nerede, nerelerde gezdiğimizi bilmiyordu. İnanılmaz. dokuz. Okul öğlen bitiyordu ve öğlen yemeği için evimize geliyorduk. on. Bir sürü yaramız, kırılmış kemiğimiz ve kırılmış dişimiz vardı. Fakat hiçbir zaman birileri bu yüzden mahkemeye verilmiyordu. Kendimizden başka kimse sorumlu değildi. on bir. Bolca tatlılar ve tereyağlı ekmekler yiyorduk ve gerçek şekerli içecekleri içiyorduk ve hiç kilo sorunumuz olmazdı. Çünkü hep dışarıda oynardık aktif olarak. on iki. Dört çocuk bir limonatayı paylaşabiliyorduk. Aynı bardaktan içebiliyorduk ve kimse bu yüzden ölmüyordu. on üç. PlayStation, Nintendo, Xbox'ız, video oyunlarımız, doksan dokuz kablolu kanalımız, Dolby Surround cep telefonumuz, bilgisayarımız, internette chat odalarımız yoktu. Ama onun yerine arkadaşlarımız vardı. on dört. Yürüyerek veya bisiklet ile uzakta oturan arkadaşlarımızı ziyaret edebiliyorduk. Kapılarını çalıp hatta çalmayarak içeri girip onlarla oyun oynamaya çağrılabiliyorduk. on beş. Evet, dışarıda o acımasız korkunç dünyada korumamız olmadan nasıl mümkün oluyordu bu? Tek kale üzerine maç yapardık ve birisi takıma alınmadığında psikolojik travma oluşmuyordu ya da dünyanın sonu gelmiyordu. on altı. Bazı öğrenciler diğer öğrenciler gibi başarılı değildi ve sınıfta kalabiliyordu. Fakat bu yüzden kimse psikoloğa ya da pedagoga gönderilmiyordu. Kimsede diklek, disleksiya, konsantrasyon sorunu veya hiperaktivite yoktu. Basitçe o okul yılını tekrarlıyordu. on yedi. Özgürlüğümüz, üzüntülerimiz, başarılarımız, görevlerimiz vardı ve bunlar ile yaşamayı öğreniyorduk. Soru: nasıl oldu da bütün bunlara rağmen hayatta kalmayı başardık? Ve daha da önemlisi kendi kişiliğimizi bu şartlar altında nasıl oldu da geliştirebildik? Şimdiki çocuklar büyük bir olasılıkla bizim yaşama şeklimizi sıkıcı bulacaklar. Fakat bizler çok güzel ve mutlu yaşadık. Ve gelelim pazarın iki fıkrasına. Ramazan'a özel iki fıkra. Ramazan ayının ilk haftasını tamamladık. Yıldırım Tuna bu hafta gönderdiği iki fıkraya malum Ramazan'dayız, ben de buna iki özel fıkra gönderiyorum notu eklemiş. Ama ilk fıkra alıntıdır diye ekleme yapmayı da ihmal etmemiş. Gelin hadi birlikte okuyalım. Şeyhlerin rüyası. Bektaşi'nin biri yağmurlu bir günde bir hana girip oda istemiş. Yerim yok demiş anca ama genişçe bir odam var. Orada üç şeyh kalıyor. Sorayım, razı olurlarsa sen de o odayı alalım. Şeyhlere sorulmuş. Üçü de razı olmuşlar. Akşam yemekler yapmış. Hancı ortaya küçük bir tepsi baklava getirmiş. Bizim Bektaşi tepsiye uzanınca şeyhler tepsi önünden çekmişler. Bu gece istihareye yatalım. En hayırlı olayı hangimiz hisseder ve yaşarsa baklavayı o yesin.
Sabah kalkmışlar. Birinci şey, gece Kabe'ye gittim, dualar ettim. En hayırlı olayı ben yaşadım demiş. İkinci şey, gökyüzüne çıktım, meleklerle namaz kıldım. Beni yeryüzüne indirdiler. En hayırlı şey benimki oluyor demiş. Üçüncü şey, ben arş-ı alaya çıktım, namaz kıldım, dua ettim. Dolayısıyla tartışmasız en hayırlısı benimki demiş. Üçü birden dönüp Bektaşi'ye sen ne yaşadın onu anlat demişler. Mübarek hocalar diye başlamış Bektaşi. Gece uyandım. Tabii ki yataklarınız bomboş. Malum hepiniz bir yerlere gitmiştiniz ya. Bunlar artık dönmez diye çektim baklavayı tepsi, baklava tepsisini önüme. Güzelce yedim ve yattım. Mürit sohbetleri. Müritler kendi aralarında sohbet ederken şeyhlerini yere göğe sığdıramıyorlarmış. Benim şeyhim güneş gibidir demiş birisi. Benimki ay gibidir diye atılmış diğeri. Benimki yıldızlar gibidir demiş üçüncü. Üçü birden dönüp oradaki Bektaşi'ye sormuşlar. Senin şeyhin ne gibidir diye. Vallahi diye başlamış Bektaşi saatine bakarak. Şu saatte benim şeyhim kesin bulut gibidir. Evet. on Nisan iki bin yirmi iki Pazar günü yayınlanan keyifli yazılarımı sizlere okudum. Hepinize iyilikler diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.